Bugün size sabah kahvaltılarının baş tacı olan bir gıdadan bahsedeceğim. Peynir. Ama şu sorunun cevabını net biçimde duymak istiyoruz. Her gün peynir yemek tansiyonu yükseltir mi? Yıllardır hep aynı cümleyi duyarız. Peynir tuzludur, yağlıdır, kalp damar sağlığına zararlıdır. Peki ya gerçek? Yeni bilimsel veriler bu düşünceyi ciddi biçimde sorguluyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki her gün orta miktarda, yani yaklaşık 40 gram peynir yemek sanıldığı gibi tansiyonu yükseltmiyor. Hatta bazı kişilerde kan basıncını dengeleyici etki bile yapabiliyor. Nasıl mı oluyor bu? Çünkü peynir sadece tuz ve yağdan ibaret değil. İçinde kalsiyum, protein, fermente bakteriler ve biyoaktif peptitler bulunuyor. Bu doğal bileşenler damarların genişlemesini sağlayarak kan basıncını düzenliyor. Yani peynirin içinde hem zararlı gibi görünen maddeler var, hem de vücudu koruyan, dengeyi sağlayan özel bileşenler. Tıpkı doğadaki birçok besin gibi etkisi doza bağlı. Ama sevgili dostlar, bu her türlü peyniri sınırsızca yiyelim anlamına gelmiyor. Tuz oranı yüksek, işlenmiş, uzun raf ömrüne sahip peynirler hala risklidir. Özellikle hipertansiyonu olan, kalp hastalığı veya böbrek problemi yaşayan kişiler dikkat etmeli. Benim önerim şu: taze, az tuzlu, doğal fermente edilmiş peynirleri tercih edin ve her zaman ölçüyü koruyun. Çünkü her şeyin fazlası şifa olmaktan çıkar, yük olur. Unutmayın, peynir yasak değil ama dengeli tüketildiğinde ilaca dönüşen bir gıdadır.